Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda görmüş olduğunuz M S I Claw A bir M modelini inceleyeceğiz. Gittiğiniz her yerde sevdiğiniz oyunları oynayabilmenizi sağlayan bu minik canavara yakından bakacağız. Hadi gelin detaylı incelemesine başlayalım. Daha ofisin içerisine girdiği andan beri dikkatimi çekmeyi başarabildi. Zaten öncesinde bu cihazı çok deneyimlemek istediğimi birçok yerde sizlere bahsetmiştim. Umarım merak ettiğiniz bütün sorulara cevap bulabileceğiniz bir video olur. Tasarım noktasında bir el konsolu olarak bildiğiniz gibi birçok alanda görebiliyoruz bu yapıyı. Nintendo Switch'inden tutun PlayStation Portal'ına kadar farklı farklı segmentlerde, cihazlarda benzer tasarımı görebilmek mümkün. Sony P S P günlerine götürdü arkadaşlar. Fakat bu P S P'den çok çok daha üstün bir cihaz. Yani şöyle düşünün, Triple A oyunları bu cihazda oynayabiliyorsunuz. Elinize aldığınız andan itibaren kaliteli diyorsunuz. Zaten tuşların hissiyatı olsun, kasa yapısı olsun, her yönüyle kalite hissiyatını yaşatıyor. Etrafında birçok böyle havalandırma için ızgara bulunuyor. Standart Xbox kontrolcülerinde gördüğümüz düzene göre yapılmış Windows işletim sistemine sahip bir cihaz olduğu için bu şekilde bir tasarıma gidiliyor. Daha uyumlu bir yapısının olması için bu şekilde bir tasarım tercih edilmiş. Sol tarafta bir adet joystick ve yön tuşları bulunuyor. Sağ tarafa geçtiğimizde tuşları, burada da bir adet joystick'imiz bulunuyor. Ekranımızın iki tarafında da kontrol butonlarımız bulunuyor. Menü kontrolleri, arayüz kontrolleri gibi seçeneklere ulaşabiliyorsunuz. Üst kısmına geldiğimizde ise ses açma kapama butonu, combo jack girişi, Thunderbolt dört destekli U S B C girişini görüyorsunuz. Yanında bir S D kart desteği bulunuyor ki bu S D kart desteği gerçekten önemli. Çünkü oyunların kapladığı alan çok daha fazla hale geldi ve hard disk S S D yetiştiremez olduk. O yüzden bu Thunderbolt dört girişi ve S D kart girişi gerçekten önemli. Onun da yanına geldiğimizde kapatıp açma butonu bulunuyor ve bu kapatıp açma butonu sadece bir buton değil, ayrıca parmak izi okuma görevine de sahip. Burada fanların ızgaralarını da görüyorsunuz. Çok şık bir şekilde tasarlanmış. Tamamen oyuncular için üretilmiş bir cihaz diyebiliriz. Sağda ve solda L B L T ve R B R T tuşlarını görüyoruz. Klasik zaten oyun koluyla oyun oynuyorsanız herhangi bir değişiklik yaşamadan rahatça oyunlarınızı oynayabileceksiniz. Fakat arka tarafta iki adet ekstra butonumuz bulunuyor. M bir ve M iki butonlarını özelleştirerek kullanabilmeniz de mümkün. Arka yüzeyde bahsettiğimiz gibi ızgaramız bulunuyor. Isıyı daha iyi bir şekilde atabilmek için, çünkü çok küçük bir yapıya sığdırılmış güçlü bir yapıdan bahsediyoruz. Bu ısının da dışarı kolay bir şekilde atılabilmesi lazım. Gördüğünüz bu tasarımla birlikte daha rahat bir şekilde termal yönetim gerçekleştirilebiliyor. Gelelim ergonomi tarafına. Daha önceden kullandığımız Nintendo'lar, P S P'ler gibi çok hafif bir yapısı yok. Tabii ki de bir bilgisayarla kıyaslandığında çok daha taşınabilir ve çok daha hafif bir yapı söz konusu. Uzun saatler oynamak istediğiniz zaman veya elinizde büyük bir kütleyi tutuyorsunuz. Yani bu ne kadar hafif olursa olsun elinizde tuttuğunuz süre boyunca bir ergonomi sağlaması gerekiyor.
Ergonomik bir yapı sunması için özel olarak çalışılmış ve bu yapı ortaya çıkmış arkadaşlar. Elinizde tuttuğunuz zaman bu yapının ne kadar rahat bir kullanım sunduğunu görebiliyorsunuz zaten. Uzun saatler oynamak istediğiniz zaman da mesela diyelim ki prize taktınız, uzun saatler oynuyorsunuz. Uzun saatler oynadığınız zaman da elinizi yormuyor. Fakat tabii ki de şöyle eğer arkanıza yaslanıp oynamak isterseniz tabii ki belli bir saatten sonra yoracaktır. Fakat benzer sorunları zaten bilgisayarda oynarken de yaşıyoruz. Yani bu genel manada cihazla alakalı değil, sürekli olarak aynı yerde oturmanızla veya aynı pozisyonda kalmanızla alakalı bir durum. Öncelikle cihazın kutusuyla başlayabiliriz. Cihazın kutusundan cihazın kendisi ve güç adaptörü çıkıyor. Eğer ekstra aksesuar kiti satın alırsanız böyle güzel bir çantaya sahip olabiliyorsunuz veya bu şekilde bir hub'a, yanında da böyle bir pençeye sahip olma şansınız oluyor. Bu hub ne işe yarıyor diyecek olursanız, bu hub'a cihazınızı yerleştiriyorsunuz ve bu arkasında gördüğünüz bütün girişlere sahip olabiliyorsunuz. Yani bir bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz bu cihazı. Çantaya geldiğimizde ise gayet ergonomik bir çanta bulunuyor ve oldukça da sert bir yapısı var. İçerisine koyduğunuz zaman herhangi bir şekilde problem yaşamanız mümkün değil. Farklı aksesuarları da koymanız için gözleri de bulunuyor. Bunlara ek olarak temperli bir cam koruyucu da geliyor. Böylece ekranınızı koruma şansınız da bulunuyor. Şimdi de sıra teknik özelliklerde. Önce ekranıyla başlayalım. yedi inç boyutunda bir ekrana sahip ve yüz yirmi hertzlik bir tazeleme hızı bulunuyor. Ekran Full H D bir çözünürlüğe sahip ve yedi inçlik bir ekranda dört K'yı iki K'yı aradım mı deseniz bin seksen p tam isabetli bir çözünürlük olmuş. Çünkü oyunlarda grafik ne kadar artarsa artsın sizin ekranınız küçük olduğu sürece detayları daha az görebiliyorsunuz zaten. Ekrandan devam edecek olursak S R G B'nin yüzde yüzünü destekleyen bir renk paletine sahip. Böylece çok doğru renkleri görebiliyoruz. Oynadığımız oyunun atmosferinin içine daha rahat bir şekilde girebiliyoruz. Bu cihazın altı yüz yetmiş beş gram olduğunu da ekleyelim. Yani birçok tabletle falan aşağı yukarı zaten aynı ağırlığı sunuyor. Şimdi gelelim bu cihazın kalbinde ne var? Bu cihazın kalbinde Intel Core Ultra yedi yüz elli beş H işlemci var. dört nokta seksen gigahertz hıza kadar çıkabiliyor bu işlemci. Ekran kartı tarafında ise Intel Arc Graphics desteğini görüyoruz. M S I Claw yapay zeka hızlandırmaya sahip Intel Core Ultra işlemcileri piyasadaki tek taşınabilir oyun konsolu. Yapay zeka desteği de artık günümüzde çok önemli. Cihazda on altı gigabayt RAM bulunuyor. L D D R beş altı bin dört yüz megahertz hızındaki bu RAM'ler performans tarafında da herhangi bir sıkıntı yaşatmadı. beş yüz on iki gigabaytlık da bir S S D bulunuyor. Ayrıca bir terabayt olan modeli de var. Ve Windows on bir Home işletim sistemi ile geliyor. FreeDOS bir şekilde gelseydi bir de lisans parası ödeyecektiniz. Zaten arayüz tarafı da bu cihaz için özelleştirilmiş bir yapıda. Buna ek olarak M S I Center M uygulamasından bahsetmek istiyorum. Oyunlarınızı tek tıklama ile çalıştırabilirsiniz veya oyun platformları arasında geçiş yapabilirsiniz. R G B aydınlatmasını düzenleyebilirsiniz. Kullanım senaryosuna göre atanmış ayarlardan seçim yapabilirsiniz. Ayrıca makrolarınızı da buradan düzenleyebilirsiniz. Bir oyun konsolu arayüzü ile Gamepad kullanımını çok daha zengin hale getirmişler. Steam, Xbox, Epic, Ubisoft ve daha fazla oyun mağazasına erişebiliyorsunuz. Hatta M S I App Player'ı kullanarak Android oyunlarında oynama şansı veriyor. Fakat bunun haricinde benim aklımda farklı retro oyunları da bu cihazda oynamak var. Bağlantı tarafında ise Intel Killer Wi-Fi yedi desteğini sunuyor ve Bluetooth beş nokta dört desteğine de sahip. iki tane iki watt gücünde hoparlörü bulunuyor.
Bu hoparlörlerin de oldukça gür olduğunu söyleyebilirim. Oyundaki bir atmosferi size aktarmada hiçbir zorluk çekmiyor. elli üç watt saatlik bir pil bulunuyor. Bu pilin performansı da şu şekilde. Eğer Triple A bir oyunu yüksek ayarlarda oynarsanız iki saat civarında gidiyor. Fakat derseniz ki ben biraz daha düşük ayarlarda oynayacağım veya atıyorum Triple A oynamayacağım da daha düşük sistem gereksinimli, bilgisayarı daha az yoran bir oyun oynayacağım. O zaman bu değerleri üç saatlere dört saatlere çıkarmak mümkün. Eğer bir dizi veya film izlerseniz de dört saatleri vesaire rahat görürsünüz. Ortalama bir Windows bilgisayarın pil performansını burada görebiliyoruz. Cihazda bulunan titreşim motorları sayesinde oyun içerisindeki aksiyonları fiziksel olarak da hissedebiliyorsunuz. Bugün G T A beş oynayabilmeniz için, Cyberpunk gibi güçlü oyunları oynayabilmeniz için güçlü bir bilgisayarınızın olması yetmiyor. Termal yönetim tarafı da güçlü bir bilgisayar olması gerekiyor ki bu işlemcinin gücü ortaya çıkabilsin ve potansiyelini kullanabilsin. Cihazda bulunan IntraFlow termal tasarım hava akımının bir kısmını iç bileşenleri soğutmak için kullanıyor. Böylece bütün bileşenler çok daha serin bir şekilde kalıyor ve oyun performansını artırırken kullanım olarak da sizi rahatlatmış oluyor. Böylece elinizin içinde bir alev topu tutmak zorunda kalmıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi de gelelim deneyim kısmına. Deneyim kısmı da oldukça önemli çünkü bu cihazlar ilk nesil cihazlar diyebiliriz. O yüzden bu cihazlara karşı ön yargı olabiliyor. Benim de ön yargılarım vardı. Acaba hani bu kadar küçük bir şeyde Triple A oyunları nasıl oynarım? Isınır mı? Donma kasma yapar mı gibi düşüncelerim vardı. Bunlar öncelikle yok oldu. Benim bu cihaza ön yargımı kıran olay oyunlardaki performansından öte bu taşınabilirliğe rağmen bu performansı sunmasıydı. Oyunlardaki performansından memnun kaldığımı söyleyebilirim. Fakat orta ayarlarda çok rahat bir şekilde çalıştırabilirken yüksek ayarlara çıktığımız zaman F P S'lerde düşüşler görüyoruz. Tabii ki bu durum normal. Bu kadar kompakt bir cihazdan da bunlar beklenir zaten. Ekranın da küçük olmasıyla birlikte low ayarlara bile alsanız güzel grafiklere erişebildiğinizi söyleyebilirim. Oyun oynamayı çok seviyorum fakat günlük hayat içerisinde zaten masanın başında oturup akşama kadar işlerimizi hallediyoruz. Eve geldiğimizde rahat bir şekilde oyunumuzu oynamak istediğimizde yine koltuğun ve masanın başına geçiyoruz. Veya bir tatile gittiğimizi düşünelim. Tatile gittiğimizde veya şehir dışına çıktığımızda sık şehir değiştiren biriysek ya oyunlardan mahrum kalıyoruz ya da sırtımızda koca koca bilgisayarlar taşımak zorunda kalıyoruz. Tabii ki de onların performansı, verimliliği ve işlevselliği de ortada. Fakat bunun gibi bir cihazın günlük hayatta nereyi kapsadığını ve nereyi hedeflediğini de size anlatmak istiyorum doğrusu. Ya ben bu cihazla istediğim yerde oyun oynayabilme özgürlüğüne sahip olmamla bu cihazı sevdim. Eğer oyun oynamayı seviyorsanız, sürekli olarak masaya bağlı kalmak istemiyorsanız, televizyona bağlı kalmak istemiyorsanız çok daha özgür bir alan sunduğunu söyleyebilirim oyun oynama konusunda. Özellikle Game Pass'le vesaire birleştirdiğiniz zaman bu durumu başından kalkamayacağınızı söyleyebilirim. Çünkü her yerde bunun gibi eğlenceli bir cihaza erişebiliyor olmak, şurada bir saat oynayayım geri kalkayım vesaire gibi düşünebiliyorsunuz. Çünkü kompakt yapısı her yere götürebilmenize, her an oynayabilmenize imkan sağlıyor. E tabi şunu da diyebilirsiniz. Burada hub'ı var. Yani bu hub'ı almasak veya atıyorum buraya çoklayıcı bağlasak yine aynı şekilde bağlayabiliriz ve Windows'u daha geniş ekranda kullanabiliriz. Böylece daha rekabetçi oyunlar oynamak istiyorsunuzdur. Örneğin Valorant veya C S G O. Şunu da diyebilirsiniz. Ben günlük işlerimi bunda halletmek istiyorum. O zaman yine aynı şekilde H D M I'nizden bağladığınız ekranınızdan ve klavye mouse'unuzdan bunu herhangi bir bilgisayar gibi de kullanabiliyorsunuz. Bu yönüyle de çok işlevsel olduğunu söyleyebilirim. O zaman şimdi de performans testlerine geçelim.
Evet dostlar, performans testleri de bu şekildeydi. Günün sonunda ben bu cihazdan memnun kaldığımı söyleyebilirim. Beklentilerimi karşıladı. Sizin de bu cihaz hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Cihazı satın alabileceğiniz bir linki de açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.